Bir önceki videoda kuantum mekaniğinde yer alan Ehrenfest teoreminden bahsetmiştim. İsterseniz bir Ehrenfest teoremini hatırlayalım. I çarpı H çizgi çarpı bir operatörün, bu operatöre O diyelim, beklenen değerinin zamana göre türevinden bahsetmiştik. Aslında şuradaki zamana göre türev yerisi AD olacak. Şöyle de bir belirtelim. Ve bunun aslında operatörümüzün bazı özel durumlar hariç olduğunda genellikle Hamiltonian'le komütasyonunun beklenen değeri olduğunu belirtmiştim. Bu videoda ise aslında onun örneklerinden yararlanacağız. Bir tane örnek yapacağız. Bunun genel hali ise dO bölü dt eşittir. İşte şöyle demiştik. 1 bölü I çarpı H çizgi çarpı OH commutation ve beklenen değeri. Ha bir de şu vardı. O'nun zamana göre türevinin beklenen değeri. Aslında buradaki ifade şu şekilde yazılabiliyor. Burası bu şekilde yazılabiliyor. Ve aslında buradaki ifadeyi karşıya attığımızda şuradaki gördüğünüz değer sıfıra gidiyor. Ama eğer bunu yapmazsak, daha doğrusu bunu bu şekilde yaptığımızda yapmazsak sıfıra gitmediğini anlarız. Neden? Çünkü burada adi türev var, burada kısmi türev var. Burası biraz sizin aklınızda oynayabilir. Ama merak etmeyin. Bu videoda size aslında bunun güzel bir örneğini yaparak başlayacağım. Biraz önce de söylediğim gibi. Bu örnekte aslında sizin Ehrenfest teoremini daha iyi anlamanız için de. Bu arada Ehrenfest teoremiyle bilinmesi gereken en önemli şey ise şudur. Eğer bir tane operatör, daha doğrusu herhangi bir operatör Hamiltonian ile komite ediyorsa operatör, daha doğrusu operatörün beklenen değeri sabit. Sabit olacak. Ama eğer etmiyorsa, şöyle de belirtelim. Eğer nasıl desem komite etmiyorsa da bunu matematiksel bir şekilde yazmama gerek yok. Sabit olmayacak. Bu da aslında diyelim ki eğer komite ediyorsa beklenen değeri sabittir. Yani korunumlu olacak. Komite etmiyorsa da sabit değil, yani korunumsuz olacak. Sabit edip etmediğini ve korunumlu olup korunumlu olmadığını bilmemiz lazım. Şimdi madem biz bu kadar böyle konuşuyoruz, ne yapacağız bu videoda? Aslında bu videoyu Ehrenfest teoreminde konum operatörüne uyarlayacağız. Bu oldukça önemli bir şey olacak elbette bizim için. Buradaki O yerine hemen konum operatörünü yazacağız.
X. Ve aslında bütün operatörler de kendisiyle komüte edebiliyor. Ben buraya Hamiltonian operatörünü yapsam burası 0 edecektir. O zaman burası 0 olacaktır. Burası da mantıken X çarpı X ile Hamiltonian'in komütasyonunun beklenen değeri. Aslında şu ana kadar çok anlamadığınız bir şey yok. Bunu şimdi bir açalım. X ile oynamayacağım ama Hamiltonian'ı klasik Hamiltonian şeklinde yazabilirim. P kare bölü 2m artı Vx şeklinde yazılabilir. Bir de bunun pardon şöyle komütasyonu. Burada da aslında şu an kafanızı karıştıracak büyük bir şey yok. Ama şunu bir düşünecek olursanız buradaki komütasyonun içerisini biz açabiliriz. Veya şunu da düşünebilirsiniz. Buradaki 2m sabit olduğu için de dışarı çıkabileceğini düşünebilirsiniz. Dışarı çıktığında denklemimizin hali aslında oldukça basit bir hal alıyor. 2m kütle sabittir bu arada. Kütleyi sabit kabul ediyoruz. Şu şekilde yazılmaz mı? P çarpı P kareyi ben bu şekilde yazacağım. P kareyi bu şekilde yazabiliyorum değil mi? Uydurmak için, komütasyon kurallarını uydurmak için bunu yapıyorum. X, L, bakın şurası komüte edecek. X, L ve X'imiz komüte ediyor. Evet, burada aslında bomba patlıyor. Buradaki aslında komütasyonumuzun solunda yer alan operatörün operatöre bağlı olan bir fonksiyon görüyorum. Bu mantıken birbirleriyle komüte eder. Bütün operatörler kendisiyle komüte edebiliyor. Bu oldukça açık bir kural. Peki ama madem ben buradaki bu şeyi açabiliyorum. Burada artı olduğunda bunu direkt açtım mesela. Bunu ileriki videolarda da kullanacağız. Bunun bir denklemi yok. İçeride şey varsa bakın açtım. Sonra da şurayı şu şekilde kapattım. Buraya da bir tane x'i sığdırdım. O zaman da p kare 1 bölü 2m'i dışarı çıkardım. Aslında yaptığım şey bu. Şimdi aslında bu işin başlangıç kısmı. Buradaki ifademiz bizim ne olacak şekilde? Peki bunu komütasyondan hatırlayalım. Eğer biz buradaki ifadeyi 1 bölü 2m dışarı olarak yazdığımızda beklenen değer içerisinde x ile p'nin beklenen değeri çarpı p artı p çarpı matris olduğu için yerleri değişince şey de değişiyordu, değer de değişiyordu. X ile p'nin beklenen değeri. Evet, aslında bu videoda bunun üzerine konuşacağız. Bir de şöyle şurayı kapatalım. Şu ana kadar aslında güzel bir başlangıç yapmış olabiliriz. Devam ettiğimizde de buradaki ifadelerin özel bir değer aldığını göreceğiz. Bu özel değer X ile P'nin beklenen değeri. X ve P'nin beklenen değeri I çarpı H çizgi olacak. Peki içinizden doğal olarak bu neden I çarpı H çizgi diyebilirsiniz. Bunu çoğu hoca bu şekilde anlatmayabilir. Ama konumuz Ehrenfest teoremi olduğunda verilecek en iyi örneklerden birisi konum operatörü olduğu için bunu şimdi biz size burada vereceğim. Bunun sebebini ilerleyen videolarda öğreneceksiniz. Şimdilik bunu I çarpı H çizgi olarak kabul edin. Mantıken burası da I çarpı H çizgi. Evet, aslında iki tane I çarpı H çizgimiz var. Madem böyle I çarpı H çizgi bir sabittir. Sabitse o zaman burayı 2 çarpı I çarpı H çizgi çarpı P şeklinde yazabilirim. Evet, hemen şuraya yazıyorum. 1 bölü 2 M çarpı 2 çarpı I çarpı H çizgi çarpı konum operatörü. Evet, aslında 2 I H çizgi sabittir. O yüzden dışarı çıkacaklardır. 2 dışarı çıktığında buradaki 2 ile sadeleşir ve nihai olarak da I çarpı H çizgi bölü M çarpı P kalır. Aslında burada da işimiz daha bitmemiş oluyor. Burada aslında bizim yapabileceğimiz en önemli kurallardan bir tanesi. Klasik mekaniğe uydurmak. Sonuç olarak biz buradaki I çarpı H çizgi olayını kendi kafamızdan atmıyoruz. Madem olay böyle, hiç şunu düşündünüz mü? Eğer alınan yolun zamana göre türevi hızsa, bakın bu klasikte, bunu beklenen değere ben uyduramaz mıyım? X operatörünün beklenen değerinin zamana göre türevi ne edecektir? Hız. Hız diyebilirsiniz. Hız yerine ne yazarım? P operatörünün beklenen değeri bölü M. Yani M'in böyle operatörü olamaz. Çünkü o sabit ama momentumun olabilir. Evet, aslında buradaki olay bu. Peki buradaki şeye uydurduğumuzda sonuç ne ediyoruz? En başta biz ne yapmıştık? Bu arada haberiniz olsun, şuradaki adi türev yerini kısmi türevde kullanabilirim. Pek fazla bir şey fark etmeyecek. I çarpı H çizgi çarpı D. Hadi bu sefer öyle dedim de şu şekilde yazayım. X'in beklenen değeri çarpı del x bölü del t bu şekilde olacak. Madem burası bu şekilde, o zaman I çarpı H çizgi çarpı del x bölü del t. Wow, evet, aslında büyük bir sonuç elde ettik gibi gelebilirsiniz. Nice mecazi olarak. Aslında burası bizim Ehrenfest teoreminin çalıştığının ispatı. Sonuçta madem ben denklemin sağ ve sol tarafını yazabiliyorum, o zaman yaptığımız metot oldukça kolay ve doğru. Şimdi bunu aslında bir klasik mekanikle kıyaslamanın zamanı geldi elbette. Peki biz burada ne diyoruz? Bu normal klasik mekanikle de elbette benzerlik örtüşecek. Bakın aradaki benzerlik kaçınılmaz ve nasıl desem oldukça büyük. Yani bunu nasıl diyeyim, bazı kişiler kuantum mekaniği full klasik mekanikten bağımsızdır diye düşünebilir ama bu doğru değil. Bakın.
P ile M. Yukarıdakine bakın. Yani şuradaki eşittir V eşittir P bölü M'e bakın. P nedir? MV, MV'dir. M ile sadeleşir V olur. Değil mi? Yani burada aslında büyük bir benzerlik var. Bu klasikle işte biraz birkaç önceki videolarda işte bir operatörün zamana göre türevini biz ne yapmıştık? İşte Poisson parantezini almıştık Hamiltonian'la. Bu da ona benziyor. Aslında Schrödinger denklemi durumların zamanla değişiminin aslında klasik mekaniktekinin bir sonucu. Ehrenfest teoremi de klasik mekanikteki Poisson parantezinin bir sonucu. Burada aslında biz klasik mekaniğin yansımalarını görüyoruz kuantum mekaniğinde. Bu video aslında bu kadar olsun. Ehrenfest teoremini konum operatörüne uyarladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.